Tırnaklarınızı besleyecek, güçlendirecek ve daha hızlı uzamasını sağlayacak bir karışım hazırlayalım mı? 2 diş sarımsak kullanacağız. Ezelim. Ufak bir kavanoz ya da serum şişesine alalım. Üzerine sarımsakları geçecek kadar şöyle bir parmak kalınlığında zeytinyağı ekliyoruz. Ağzını kapatalım, bir gece kadar dinlenecek. Bir gece dinlendikten sonra kullanıma hazır. Her gece yatmadan önce tırnaklarımıza şöyle hepsine şu şekilde uygulayalım. Hafif hafif bir iki dakika kadar masaj yapalım. Eğer zeytinyağınız yoksa alternatif olarak jojoba yağı veya üzüm çekirdeği yağı ile de hazırlayabilirsiniz. Karışımın güneş görmemesi önemli. Güneş görmediği sürece isterseniz evde herhangi bir karanlık köşede ya da buzdolabı